Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, bir şey konuşacağım. Bunu daha daha düzenlemelerini, düzenlemelerini yapmadım. Daha yeni açtım. E, yeni bir kanal açtım ve bu artık ana kanalım. Oyuncu Yunus artık ana kanalım değil. Bu benim artık kendi ana kanalım. Oyuncu Yunus, yani şu an bu kanal, şu an bunu izlediğiniz kanal ana kanalım değil. Evet, önceden ana kanalımdı. Artık değil. Artık ana kanalım bu kanal. Yunus Adam kanalı. Arkadaşlar evet. Ee, yeni bir ekran kaydedici satın aldım. Satın aldım değil, yükledim. Durumum fena bir kötü durumda. Ama ben sizi videosuz bırakmayacağım. Buraya da vloglar, soru cevap tarzında eğlenceli şeyler, böyle ne bileyim mini gamesler falan, böyle mister Beast'in çektiği videolar gibi videolar gelecek. Evet, artık bu kanal benim ana kanalım. Yunus Adam kanalı. Bir göz gezdirin bakın. Ee, şu an hiç videosu yok. Bu kanala şimdi video hazırlayacağım. Açıklamasını, hakkındasını falan her şeyi öğrenmek isteyen kanallarımı analarına ekleyeceğim. Artık e, bu kanal ana kanalım, ne diyeyim. Yani artık Oyuncu Yunus, yani bu kanal ana kanalım değil. İkinci kanalda hala bu kanal ana kanalım olarak gözükecek. Çünkü ikinci kanalıma giremiyorum. Hesabımı kaybettim. Evet, ben gerizekalıyım. <laughs> Maalesef ikinci kanalımda hala bu kanal ana kanalım olarak gözükecek ama değil, merak etmeyin. Yunus Adam'dan sevgiler. Hoşçakalın.